Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Gönlüm dilime tercüman olursa bu gece size haber vereceğim. Yerinde ve güzelce. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ve Sultanuhu ve Kudretuhu ve Azametuhu Sure-i Bakara'da 154. ayet-i kerimesinde onlara ölüler demeyin. Hayır, bilakis onlar diridirler ama siz bilemezsiniz. Evet, salih kulları için peygamberleri aleyhisselam, peygamberleri için aleyhisselam, evliyaullahı için, dostları için böyle hüküm vermiştir Rabbimiz. Elhamdülillah. Şimdi mühim bir mesel anlatacağım size. Bu sene Medine-i Münevver'de Cenab-ı Allah'ın bu ayet-i kerimesini bir perşembe günü Ravza-i Mutahhara bahçesinde bir çeşme başında Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda Cenab-ı Allah Seyda Babam Muhammed Emin El-Hayderi Kadasallahu Sırral Aziz Hazretlerini canlı canlı görmeyi nasip eyledi bize. Elhamdülillah. Bu sırrı bugüne değin sakladım. Lakin vakti geldiğinde sana haber vereceğiz dediler. O zaman anlatırsın bunu. Evet kardeşlerim, Şu anda saat 3'ü 55 geçiyor. Gece yarısı ve az önce Seyda babam Muhammed Emin el-Hayderi Kadasallahu Sırrahul Aziz Hazretlerinden destur geldi. Elhamdülillah. Evet, bir perşembe günüydü. Medine-i Münevver'de bir çeşmenin başında Medine-i Münevvere'ye giden kardeşlerim bilirler. Bahçesinde yeşil halıların karşısında, sağında solunda birçok çeşmeler vardır. Ravza-i Mutahhara bahçesinde. O çeşmelerin birinin başında, yanında iki üç tane genç, salih kimselerden olup iki tane de Allah dostu vardı, Evliyaullah'tan. Ve her zaman ben 307 numaralı kapıdan ziyarete giderdim. Oraya yakın bir çeşme. Daha sonra Seyda babamı bir ikindi vaktiydi, ikindi namazından sonraydı kardeşlerim. Cemaat dağılıyordu, hava sıcak idi. Seyda babamın yanındaki hizmetkarları ellerinde poşetlerde bayram şekerleri vardı. Ve gelen giden bütün o misafirlere, Efendimiz Aleyhisselam'ın misafirlerine o şekerlerden dağıtıyorlardı. Hayır dualar ediyorlardı. Seyda babam resimlerde gördüğünüz gibi aynıydı, hiç değişmemişti. Görünce ağladım. Doya doya sarıldım ta kendisine. O da sarıldı bana.
Dedim ki, Seyda babam, seni burada bulacağımı Rabbim kalbime ilham etmiş idi. Ve Medine-i Münevver'in Efendimiz Aleyhisselam'ın hasreti ile yanarken yüreğim, sultanım, Seyda babam, bir de sizin ayrılık ateşiniz yıllarca yakıveriyordu beni dedim. Gözümden tabii yaşlar akıyor. Bu rüya değil kardeşlerim. Hiç kimse bilmiyordu. Kimseye de anlatmadım. Ama bu gece, bu cuma gecesi Cenab-ı Allah müsaade etti. Efendimiz Aleyhisselam bereketiyle Seyda babam da izin verdi. Düşünün, bir perşembe günü ikindi vakti namazından sonra Medine-i Münevver'de o büyük kalabalığın içinde çeşme başında Seyda babamın yanında iki Allah dostu onun yaşlarında ve iki üç tane genç vardı. Salih kimselerden şeker dağıtıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın misafirlerine, Cenab-ı Allah'ın misafirlerine. Bir perşembe günü bunu yaşadım canlı olarak. Bir cuma günü bugün de izin çıktı gece saat 3.55'te elhamdülillah. Sabah namazı vaktinde elhamdülillah. Neyse ki Seyda babama böyle sarılıyorum, ellerini öpüyorum doya doya. İçim yanar, gözümden yaşlar akıyordu. Bana dedi ki, evladım sakin ol. Dedim ki, Seyda babam ben senin evladın değil miyim? Israr ettim böyle. Tebessüm etti. Şüphesiz dedi, oğul dedi. Öylesin dedi. Biliriz seni dedi. Daha sonra o zaman ben senden bir söz almak istiyorum. Seyda babam, sultanım Hayderi dedim. Buyur dedi. Ne istiyorsun? Ama böyle ısrar ederek söylüyorum. O zaman bundan sonra her perşembe ikindiden sonra, ikindi vaktinden sonra Burada namaz kılındıktan sonra Medine-i Münevver'de Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda bu sözü senden almak istiyorum. Her hafta ikindi vakti siz de müsait olduğunuzda ben de burada sizinle olmak istiyorum. Bana da yol verin. Sultanım, babam dedim, sarıldım, ağladım böylece. Ve bir fotoğraf çekmek istedim hatıra olarak. Bu ayet-i kerimenin canlı canlı şahidi olarak Bakara suresi 154. ayet-i kerimesi. Onlara ölüler demeyiniz. Bilakis onlar yaşıyorlardır. Lakin siz anlayamazsınız, bilemezsiniz mealindeki ayet-i kerimeyi şahidi olarak bir resim çekmek istedim Seyda babamla. Hayır dedi. İnsanlar şimdi bunu kaldıramaz. Ama söylemene izin vereceğiz vakti saati geldiğinde kardeşlerim. Sonra o bayram şekerlerinden verdi bana. Kendimle Türkiye'ye de getirdim. Gelirken ana vatanıma. Dağıttım nasibi olanlara. Daha sonra Seyda babam tebessüm etti. Çok ısrar ettim ama Seyda babam dedim. Çok istiyorum. Ben artık senin hasretine dayanamıyorum. Resimlere bakmak bana yetmiyor, canım yanıyor dedim. Ceddimin huzurundayız sallallahu aleyhi ve sellem. Onun hatırı için bana söz ver dedim. Öyle deyince sükut etti, sükut etti, sükut etti. Tamam dedi. Sonra tebessüm ederek ellerini, saçlarımı, başımı severek tamam dedi. Arif'im, evladım, müsait olduğumuz zamanlarda her perşembe günü, her hafta, her perşembede müsait zamanlarımızda bir ikindi vakti veya ikindiden sonra şu 307 numaralı kapının ardındaki buradaki çeşmenin Yanında görüşelim, buraya gel ve burada bizi bekle dedi. Biz sana yol vereceğiz müsait olduğumuz zamanlarda. Ve böylece aziz kardeşlerim, sonra birkaç kelam nasihatler etti bana. İmtihanın büyük, ağır fitneler var, sabır var, metanet var, dirayet var dedi. Hepsine tahammül edeceksin dedi. Daha sonra dedim ki, Seyda babam, rızkım içinde bana dua eder misiniz? Yarenlerinizle, madem evladınızım, ben de hizmet etmek istiyorum. Fakir fukaraya, ihtiyacı olan herkes, dünya malını dağıtmak istiyorum. Rabbimin emanetini. Dedi ki, o da tamam oğul, vakti geldiğinde çok geniş rızık kapıları sana açılacaktır Allah'ın izniyle. Lakin, lakin, lakin dedi. Asla toplamayacaksın ama asla toplamayacaksın. Hep dağıtacaksın. Sen de söz ver. Söz dedim, başım gözüm üstüne. Sultanım, Hayderi, Seyda babam. Daha sonra birçok şeyler kelam etti. Edebi hürmet ile dinledim kardeşlerim. Kardeşlerim, bu bir hikaye değil, bu bir rüya da değil kardeşlerim. Capcanlı Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda sarıldım miski amber kokulu Hayderiye, bir çeşmenin başında bir ikindi vakti namazından sonraydı. Ve bu canlı gözler, bu gözler şahittir. Rabbim şahittir. Efendimiz Aleyhisselam şahittir. Zaman ve mekan şahittir. Kardeşlerim, bu anlamda çok daha fazla söz söylemeyeceğim. Buraya kadar müsaade edildi. Kapını Ardındakini benimle Seyda babam arasında kaldı. Biz birazcık kapıyı araladık. Ben Hayderi'yle gözümü açtım ve inşallah onun kapısının kıtmiri olarak Hayderi'yle de son nefeste gözümü kapatacağım. Bu çok büyük ibretlik bir hadisedir kardeşlerim. Medine-i Münevver'de her perşembe Seyda babamlaydım. Nice şeyler yaşadım, gördüm, anladım, bildim. Lakin buraya kadar şimdilik. Zaman zaman müsaade edildiğinde bunun gibi nice güzellikleri, Cenab-ı Allah'ın büyüklüğünü, saltanatını, zinetlerini, ikramlarını yaşadıklarımızı, şahit olduklarımızı, ceddimin bereketini, sallallahu aleyhi ve sellem bereketini, mürşidimin, sultanımın, gönlümün huzurunun, Hayderi'nin büyük ikramlarını, lütuflarını, merhametini, şefkatini ama anlatacağım sizlere, cömertlik yapacağım. Seyda babama söz verdim. Maddi manevi toplamayacaksın, biriktirmeyeceksin ama hep dağıtacaksın ol geleni zahirde ve batında. Evet, batındaki müsaadeyle, zahirdeki ise kardeşlerim. Cenab-ı Allah o kapıları açtığında da hep dağıtacağım. Bütün kardeşlerimle, ihtiyacı olanlarla paylaşacağım inşallah. Az kelam, çok mana. El Fatiha ma's salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki.